Torunlarımızın geçeceği yolların taşlarını döşüyoruz.
Ya ne kadar önemli bir cümle.
Anladınız demek istediğimi değil mi?
Evet. Tarif ettiniz. Çok güzel tarif ettiniz.
Anladınız değil mi? Oy kurban olayım size.
Sağ olasın teyzeciğim.
Kurban olayım size.
Hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar diler.
Hayırlı işler.
Ya oğlum oğlum 5 senedir daha ilk çıktığından beri.
Tamam. İleteceğim teyzeciğim. Sağ olun.
İnşallah Allah size yardım etsin.
Gülizar Başkanımızı ha tamam.
Biliyorum da tanıyorum kızını.
Biliyor musunuz?
E, bak aldık aldık.
Evet. Sağ ol.
Ay biraz da değiştirelim yavrum ne yapalım?
Bahçeli evleri de değiştiriyoruz.
Tabii inşallah inşallah.
Evet, değil mi? Ne güzel.
Onun için ben AK Partiliyim ama beyimize vereceğim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok seviyoruz. Seni çok seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Seni çok seviyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Evet, hep senin hayranınım. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, başkanımın da tabii ki.
Eksilmeyin bu sevgiler.